Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte anladım. Söyleyeyim. Böyle plan. Sen benim içimde güzel. Ya yüzüm gözüm güzel. Bu bir tane yaptığım bir karakter. Şaka arkadaşlar. Bot ama saldırmıyor. Öyle videolardaki gibi saldırıyor sanmayın. Tekvando hocası. Dayanıklı. Hı. Güçlü hoca. Arkadaşlar, sizin için iyi bir dövüşler yapacağız. Tabii ki like için. Çünkü taş. Sen kendini tosuncuk mu sanıyorsun? Arkadaşlar, bunu ben tüm gücüyle attırmam. Bir bakın, tüm gücüyle attım. Öldü. Daha doğrusu adam ölmedi. İlk rakibi öldü. Arkadaşlar, acaba bundan kavga etti mi? Çok çekişmeli oluyor. Bakın. Dur, yapamadım. Hangisini yapıyorsunuz? Boksçu mu? Üstü robot mu? Bana onu atıramazsın. Oturduk. Kopan kopan mücadele. Aman, çok korkutucu. Ben bunu süs yaparım oyunda.
Arkadaş aslında yakışıklı. Yalan değil. Vallahi yakışıklı. O yüzden onu canlandıracağım.
Kayboldum sende, ayırma beni bizi birbirinden, götür beni de gittiğin yere, koyma burada yaban ellerde, götür beni.
Robot. Of, zaf, zaf. Ya dur, buna bir isim koyayım. Onlar arkadan dedim değil. Ben de onlar arkadan, onlar karlar dedim. Onlar. Aman isim koymayacağım. İsmi onlar arkadan. Tabii ki de onlar arkadan oldu. Hafızasız robot aslında bu. Aman. Şarjım azsa az. Asitmen hoca. Bak bu hafızasını kaybedeceğim ben. Ben bir kere. Bak sana öyle yapmam ben. Ben sana öyle. Ben sana niye öyle vuruyorum? Ben sana baltayla vuruyorum.
Bir daha bana karışacağım. Ah. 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 Arkadaşlar, hafızasız robotla bu milyon kavga edecek. Milyon. Evet, milyon. Milyon. Milyon yani. Milyon. Milyon. Ha, adını unuttum. Milyon. Milyon. Milan. Milan. Ayşegül'üm. Everybody. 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 Kazma bu kazma. Gerçekten adını unuttum ama arkadaşlar. Balta. Kaldıramıyorum ya. Ah, kardeşim üstüme çıktı. Ay. Isırma lan. Acıyor acıyor. Her yerime cimcikledi. Bari ayıp demesi de açmıyor. Ah, tam içinde içinde. İyi iyi. O evet. Evet tamam. Enseme vurma. Katil mi oynuyoruz yalnız? Hı. Aa, katil. Katil değilim. Şerifim. Katilim. Şerif. Katille şerifin kavgası. Hı hı. Ay, kardeşim gider misin ya? Aa, bana hafızasız demediler boş.
Şunu. Hafıza alayım. Kardeşim şu anlık beni akşam yemeğinde yemem oynuyor. Acımam. Aa, lan tokat atma piç. Ben sana attım. Aa, ben senin saçını çekeyim. <laughs> Bu silah çıldıracağım. Kardeşim deli. Ne yapayım? Bu deli psikopat yani. Oğlum bu silah çıldırdım. Evet. Bu ölene kadar ben burada dururum. Kardeşim istediği zaman
Gel ferman eyle, gel açın beni, gel ey sevgili benden, ben de gelem sana. Kokuşmuş dünyanın.
İnşallah ölmüştür. Hem de şu bug'ını bir kapatın. Lan can değil bu. Psikopat lan. Arkadaşlar bu gerçekten psikopat. Aslında bu silah bayağı eski. Arkadaşlar kardeşiniz yanınızdaysa sakınlıkla onları izlemeyin. Korkunç kısımları da olacak bunun. Adamların kardeşiniz 7 yaşındaysa sakınlıkla izleyin. Ama bunu ben izleyebilirim. Çünkü bu benim 8 yaşından küçükse kardeşiniz izlemez. Ama ben izleyeceğim. Çünkü ben 7 yaşındayım ama bu benim kanalım. Hepsini gelmeyecek ananı. Melon gitti melon. Melon sandbox. Hemen şu melon planını sileyim de. Şöyle.
Kardeşim. Ben bunu şerefle
<laughs> Arkadaşlar kardeşim bundan ben bayıldım galiba. Arkadaşlar kardeşim şaka şaka kendi aldım. Evet. Bunlar ölmüş mü? Bir dakika bir kapatalım. Bu hayatından mahvolmuş. Bu nasıl ölmedin?
Ah. Ah, bunlar. Neyse arkadaşlar. Tanımı öldürelim. Siz buna bakın. Ya da video bitsin.